Hiç aramamış ya. Mesaj bile atmamış inatçı herif. Alo Kerim.
Efendim Duru?
Ee, seninle acil bir şey konuşmam gerekiyor da buluşabilir miyiz?
Tabii. Nerede istersen.
Tamam, ben sana konum atacağım.
Niye böyle birdenbire görüşmek istedin? Tuna bir şey mi yaptı yoksa?
Yok, hiç öyle bir şey değil. Ben aslında senden yardım isteyecektim.
Ne yardım?
Ya ben babamın ölümüyle ilgili hep Melike'yi suçladım. Yani annem de onu suçluyor. Ama elimde hiçbir şey yok.
İyi de Melike Hanım aklandı zaten.
Tamam aklandı ama ben bir türlü buna inanamıyorum. Yani eğer bir şey varsa benim bunu bulmam gerek.
Ne yapacaksın?
Aslında abinden yardım almak istiyorum. Sonuçta babamın eski arkadaşı. E, o iş çevresini de biliyordur. Ne diyorsun yani, böyle bir şey ondan isteyebilir miyim?
Yani elinden bir şey gelecekse kesin yapar. Ne yapalım, kalkalım bizim eve gidelim o zaman. Sen de konuş.
Olur. Vallahi çok iyi olur.
Eve çağırınca işle ilgili sandım.
Ben sıkıldım artık işten güçten. Ben seni görmek istiyorum. Sana bakmak istiyorum. Sesini duymak istiyorum.
Melike ne oldu?
Ama sen yine konuyu işe çevirdin. Başlayacak yakında. Ee, ne zaman evet diyeceksin bana?
Nasıl yani?
Yani nikah günümüzü ne zaman alayım diyorum.
Yusuf. Bu şu anda mümkün değil. Duru çok kızar. Zaten iyi değil. Kızımı kaybedemem. Hem sana kaç kere söyledim. İnsanlar Haluk'un ölümünden bizi sorumlu tutarlar. Lütfen.
Ben sana akşamdan sabaha evlenelim demiyorum ki. Nikah günümüzü ne zaman alayım diyorum. Şu geçmiş korkularını da bir kenara bırak lütfen. Ben seni üzecek hiçbir şey yapmam sevgilim.
Ya biz böyle geldik ama müsait midir, evde miydi?
Yukarıdadır, gel.
Tamam.
Abi.
Belki de daha gelmemiştir.
Yok ya, evdeydi. Ha belki çalışma odasında olabilir, gel.